Gidin de ben kurban değil merhamet isterim sözünün anlamını öğrenin. Merhamet. Merhametin tanımı nedir? Bir sözlük onu iyilik, bağışlayıcılık ve şefkatli davranış olarak tanımlar. Eğer adalet hak ettiğinizi almaksa, merhamet hak ettiğinizin tam tersini almak demek. Böylece Mesih İsa'ya ait olanlara artık hiçbir mahkumiyet yoktur. Benim için merhamet, İsa Mesih'te mahkumiyetten özgür olmak demek. Hayatımda bir şeyin yanlış gittiği her seferinde Tanrı'nın beni cezalandıracağına artık inanmıyorum. Merhamet, öldüğümde göreceğimi umduğum bir şey değil. O, Tanrı'nın bana şimdi ve hayatımın her anında gösterdiği şefkatli davranışı. Ben masum değilim. Ama Tanrı'ya yöneldiğimde bağışlanıyorum. Mesih, çarmıhtaki kurbanı sayesinde bunu mümkün kıldı. Mesih merhameti sayesinde bunu mümkün kıldı. Bu hayatımı yaşama şeklimi ve özellikle de başkalarına davranış şeklimi değiştiriyor. Birisi bana ya da sevdiğim birine bir kötülük yaptığında merhamet göstermek yapılacak en zor şey gibi görünür. Merhamet gösterme alçak gönüllülüğüne sahip miyim? Yoksa bana yanlış yapanlardan daha iyi olduğumu mu düşünüyorum? Tanrı benden merhamet göstermemi bekliyor mu? Petrus, İsa'ya bize karşı suç işleyen birini kaç kez affetmemiz gerektiğini sormuştu. İsa ona bir hikaye anlatarak cevap verdi. Efendisine 10.000 altın borcu olan bir uşak vardı. Borcunun bir kısmını tahsil etmek için efendisi uşağı ve ailesini köle olarak satacaktı. Uşak efendisinden merhamet diledi, efendisi ona acıdı ve bütün borcunu bağışlayarak merhamet gösterdi. Artık uşak gitmekte özgürdü ama özgür kalır kalmaz bu uşak kendisine borcu olan biriyle karşılaştı ve ondan borcunu ödemesini istedi. Borçlusu merhamet istediği halde merhamet göstermedi ve onu zindana attırdı. Bu kişiye merhamet gösterilmiş, bu sayede büyük bir borcu silinmişti ama kendisi daha küçük bir borcu bağışlayamamıştı. Efendisi bunu duyduğunda bu nankör uşağı alıp zindana attırdı.
İsa bu benzetmeyi şu sözlerle bitirir. Eğer her biriniz kardeşini gönülden bağışlamazsa, göksel babam da size öyle davranacaktır. Yakın bir zamanda bir arkadaşım beni çok kırmıştı ve bu yaptığını affedemiyordum. İlk başta nasıl intikam alacağımı planlıyordum ama bu hikayede İsa bana Tanrı'ya olan borcumu hatırlattı. Büyük bir borcu bağışlanan ama bunun karşılığında bir başkasının küçük bir borcunu bağışlamayan bu kişi gibi olmak istemedim ben. Sevgili çocukları olarak Tanrı'yı örnek alın. Mesih bizi nasıl sevdiyse ve bizim için kendisini güzel kokulu bir sunu ve kurban olarak nasıl Tanrı'ya sunduysa, siz de öylece sevgi yolunda yürüyün. Bu nankör uşak gibi değil, Tanrı'nın bir çocuğu gibi tepki vermek istiyorum. Kalkıp dua ettiğiniz zaman birine karşı bir şikayetiniz varsa onu bağışlayın ki göklerdeki babanız da sizin suçlarınızı bağışlasın.